Bu kanalda, pratik kod örnekleriyle faydalı programlama bilgileri sunuyoruz. Bu kez konu, TypeScript'teki modüller hakkında. TypeScript modüllerini detaylı bir şekilde açıklayacağız, modüllerin nasıl tanımlanacağını, içe ve dışa aktarma mekanizmalarını ve ad alanlarından farklarını ele alacağız. Son olarak, her bir kavramı gerçek çalışan kod örnekleri ile gözden geçireceğiz. Altyazıları etkinleştirmek, kod açıklamalarını daha kolay anlamanıza yardımcı olur. TypeScript'teki modüller, kodun tekrar kullanılabilirliğini ve sürdürülebilirliğini artıran önemli bir özelliktir. JavaScript gibi, TypeScript'te ECMAScript iki bin on beş, E S altı, modül sistemine dayalıdır, ancak önemli bir özellik, TypeScript'in tip sisteminden yararlanma yeteneğidir. Modül, ilişkili kodları bir araya toplayıp başka dosyalarda içe aktarılarak yeniden kullanılabilecek bir tek birim haline getiren bir sistemdir. TypeScript'te, kodun kapsüllenmesi için her dosya başına bir kapsam oluşturulur ve bu, kodun diğer dosyaları etkilemesini önler. Bu, kod çakışmalarının önlenmesine yardımcı olur ve bakımı daha kolay hale getirir. Dahili modüller, namespaces, TypeScript bir nokta beş ve öncesinde kullanılan bir modül tanım yöntemi, artık önerilmemektedir. Artık bir namespace olarak ele alınmaktadır. Harici modüller, E S altı modül sistemine dayalı güncel standart. Bu bölüm esas olarak harici modülleri açıklar. Modül oluştururken, dışarıdan erişime izin vermek için dışa aktarma gereklidir. TypeScript'te, değerleri, fonksiyonları, sınıfları ve benzeri, export, anahtar kelimesini kullanarak dışa aktarabilirsiniz. Başlıca iki tür dışa aktarma vardır. Birden fazla dışa aktarma yapmak için kullanılır ve içe aktarma tarafının belirli olanları seçip kullanmasına olanak tanır. Tüm modülün tek bir varsayılan dışa aktarmaya sahip olmasını istediğinizde kullanılır. Varsayılan dışa aktarmalar bir isim olmadan dışa aktarılır, böylece içe aktarma tarafı herhangi bir isimle alabilir.
Modülleri kullanmak için, import anahtar kelimesini kullanarak modül içindeki değerleri, işlevleri, sınıfları ve benzeri içe aktarabilirsiniz. Bir isimlendirilmiş dışa aktarımdan belirli öğeleri içe aktarırken, süslü parantez kullanın. Varsayılan bir dışa aktarmayı içe aktarırken, ona istediğiniz bir isim verebilirsiniz. İsim çakışmalarını önlemek veya uzun isimleri kısaltmak için bir takma ad kullanarak içe aktarabilirsiniz. Bir ad alanı, namespace, erken TypeScript'te kodu bir araya getirmek için kullanılan dahili bir modül yapısıdır. Ancak, artık E S altı modülleri önerilmektedir ve ad alanları nadiren gereklidir. Ad alanları aynı dosya içinde veya birden fazla dosyada tanımlanabilir ve küresel olarak genişletilebildikleri için bağımlılık yönetimi zorlaşabilir. Buna karşılık, modüller her dosya için ayrı kapsamlar sağlar ve bağımlılıkları nettir, bu da onları daha modern ve güvenli bir yöntem yapar. TypeScript'te modül çözümleme için iki strateji vardır. Node modül çözümleme, modülleri, node alt çizgi modules klasöründe arayarak çözen, Node J S ortamlarında kullanılan standart çözümleme yöntemi. Klasik modül çözümleme, daha esnek aramalar gerçekleştiren, ancak günümüzde yaygın olarak kullanılmayan TypeScript'e ait bir çözümleme yöntemi. Genellikle Node modül çözümleme kullanılır ve yapılandırma dosyasında aksi belirtilmedikçe varsayılan olarak etkinleştirilmiştir. Son olarak, modüller kullanılarak hesaplama işlevlerinin uygulanması ve yeniden kullanılmasıyla ilgili bir örnek gösterilmektedir.
Bu dosya matematiksel yardımcı fonksiyonları tanımlar ve tekrar kullanılabilir temel aritmetik işlemleri sağlar. Calculator, sınıfını tanımlar ve dışa aktarır. Hesap makinesi işlevselliğini, MathUtils, ten içe aktarılan fonksiyonları dahili olarak kullanarak kapsüller. Bu dosya uygulamanın giriş noktasıdır. Calculator, sınıfının bir örneğini oluşturur, çarpma ve bölme işlemlerini gerçekleştirir ve sonuçları konsola kaydeder. TypeScript modül sistemi, kodu düzenlemek, yeniden kullanılabilirliği artırmak ve sürdürülebilirliği sağlamak için güçlü bir araçtır. E S altı modüllerine dayalı dış modüllerin kullanılması önerilir ve export ve import anahtar kelimeleri modüllerin kolayca dışa ve içe aktarılmasını sağlar. Bu videonun kaynak kodu resmi web sitesinden indirilebilir. İsterseniz, öğreniminize yardımcı olmak için açıklamadaki U R L'yi ziyaret edin. Desteğiniz bu kanalı motive etmeye devam ediyor. Lütfen kanala abone olun.